Ee, İskenderun ikinci noteri Mehmet Cerit. Ee, buraya Ankara yirmi beşinci noterinden geldim. Ee, sonra İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesinden mezun oldum. Avukatlık stajımı yaptım. on yedi yıllık görevimden sonra, avukatlık çalışmamdan sonra, serbest avukat olarak çalıştıktan sonra iki bin beş otuz bir Ocak itibariyle Karahallı'da noter olarak başladım. Ekonomik olarak ülkemizin sorunlarını çözecek bu programı tanıtarak bir parti kurma, planımın üç aşaması var. Parti kurma tabii ki sonuna kadar devam edecek ama parti, o A planı, parti kurma e, işlemi mevzuata uygun olarak yetişmediği takdirde e, bağımsız olarak sadece ben değil, B planı, ikinci plan, e, Türkiye çapında bu programı tanıtıp varım diyenler arkadaşları, yurttaşlarımızı bulup onlarla birlikte Türkiye genelinde bağımsız e, milletvekili adayları belirlenecek. E, birbirimizle diyalog halinde olacağız ve hepimiz bu programı Türkiye'nin dört bir tarafında anlatacağız. E, içimizden birisini de Cumhurbaşkanı adayı yapacağız. Eğer demokratik olacaksa bana göre işte dört yüz beş yüz kişi aday oldu. E, milletvekili adayı. E, varım diyenler var. E, işte partiye üye oldular ama işte üyelik süreci mevzuata uygun olarak tamamlanmadı. E, herkes, hatta bir başka bağımsız aday da bu programı savunan, yani hep beraber hareket etme bağlamında söylüyorum. Yoksa herkes kendi bir programında veya hiçbir şey söylemeden de Cumhurbaşkanı adayı olabilir. Bu programı savunanlar arasında bir Cumhurbaşkanı adayı belirlenecek. Bu başkası olur veya ben olurum. Yaşanası bir Türkiye hedefim var. Sonra buradan hareketle yaşanası bir dünya nasıl olacak? Onu da programda, onun da şeyi var, bağıntısı var. Yaşanası bir dünya, insan, toplum, ekonomi her bakımdan sürdürülebilir bir proje. Ekonomi konusunda. Ekonomi nedir? Üretimdir. İnsanların mal ve hizmet ihtiyaçlarının üretimidir. Eğer herkes çalışırsa, ki çalışır, üretir ve tabii herkesin çalışması sonucu elde edilen mal ve hizmet üretimi adil, hakkaniyete uygun bir şekilde paylaşılırsa bir sorun kalmaz. Aday olacağım ama tekrar söyle, söylüyorum. Şimdi dört yüz beş yüz kişi, bin kişi oluştuk. Yani orada ben başlattım diye tekrar e, illa ben aday olacağım diye bir şey söylersem o zaman e, demokrasiden bahsetmeye gerek yok. Daha iyi yapacak arkadaş çıkabilir ama ben de işin içinde olacağım ve hatta milletin içinde, sadece benim işin içinde olmam, yani sihirli değneğim yok. Bunu herkese anlatacağız. Herkes içselleştirecek, benimseyecek, tamam diyecek. Yani ülkemiz bu şekilde e, aydınlık yarınlara kavuşur diyecek. Herkes sahiplenecek. Sadece benim sahiplenmemle bu iş olmaz.
Ve şu güçler bu güçler yaptırmıyor diye de çıkmayacağız. Çünkü her şeyimiz olacak, ortada olacak ve halk da bizim yanımızda olacak. Her şeyi beraber yapacağız. Ve hiçbir engel tanımayacağız. Ben şahsen hiçbir engel tanımam. Yapacağımız işler e, tabii ki demokrasi, parlamenter sistem olacak. Ben Atatürk çizgisinde çağdaş bir insanım. Demokrasiye inanıyorum. E, ben diyorum ki herkese iş verilecek.